Aa, buna binelim mi? Onlar sıcaktır. Popişin yanar. Yok yanmıyor. Yanar. Bir tane daha resim boy. Bir tane daha resim boyayacak mısın? Dur bir dakika. İlk ben kazandım.
Oo, kim kazanacak?
Ben boyama yaptım.
Boyama mı yaptın? Ne boyadın bana gösterir misin? Bakalım mı?
Anne. Ne? Dur. Anne dur. Bak nerede?
Nerede? Boyalar çok güzelmiş.
Çok güzel boyamışlar mı?
Evet.
Alo.
Telefonu var ya. Ha.
Tamam baba, geliyoruz.
Ne? Bunlar da sizin aşkım, al. Bu da mı?
Sen mi boyadın bunları Zeynep?
Tanışalım.
Çok güzel boyamışsın. Ecren sen ne boyadın?
Kız boyalarını alıp gitmişler galiba.
Ecren pijamaskeliler boyadı.
Galiba.
Pijamaskeliler mi boyadı?
Evet.
Ecren? E hani nerede boyadın?
Nerede o?
Nerede? Ben göremedim.
Evde elindeydi bir ara, bir yere koydun mu?
Nereye koydun?
Hadi benim babam çağırıyor.
Parka mı koydun?
Kayıp mı ettin Ecren? İnanmıyorum.
Bir şey olmaz.
Ben yaparım anne.
Yapar mısın?
Ya. Ama öğleden sonra yapalım,
Ama şimdi
Evet, artık
olur mu?
yapmıyoruz çünkü vaktimiz bitti Ecren.
bitmiş. Sonra yapacağız, tamam mı?
Öğlen gel yapalım, tamam mı?
Anne açını baksana.
Elçini bırakamam. <laughs> Nereye bırakayım elçini?
Anne, anne o zaman beni salla.
Tamam.
Ben seni
Elçini vermiyordun bize. Şimdi annene bıraksana diyorsun.
Vermiyor mu size?
Az önce dedim ki alabilir miyim kardeşimi? Hayır alamazsın. Annem çok özel.
Ama annesi özlüyormuş.
Ecren. Verelim mi kardeşi elçini biraz?
Hayır.
Biraz veririz. Sonra alırız.
Hayır anne, bu bizim.
İyi tamam, vermeyelim.
Hadi anne salla.
Seni mi sallayayım?
Evet.
Ama nasıl sallayayım? Böyle sallayayım.
Anne ayak salla.
<laughs> Sen kendi sallanamıyor musun? E bak ne güzel sallandın.
Evet. Hayır sallamıyor.
Hop hadi sallayalım o zaman. E. <laughs>
Sallayabilirsin.
Elçin sen de mi sallanmak istiyorsun? Bak Elçin de sallanmak istiyor. Ecren sen pijamaskeliler mi boyadın?
Ne?
Pijamaskeliler mi boyadın sen?
Evet.
Çok güzel olmuştu ama ben göremedim.
Anne, abi çöpe atmış.
Çöpe mi atmış?
Evet.
Yanlışlıkla olmuş o zaman. Yine boyarız, olur mu? Kızlar, sizde durum nedir? Kim kazandı bakayım?
Ben.
Aa, iki tane kazananımız var.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Evet.
Sen hep kazanıyorsun zaten.
Anne.
Efendim?
Niye bak? Sen babana be çöpe da olur mu?
Ama baba yüzüyor. Bırakamam babaya.
Ben.
Bırakamam.
Anne ben neyi yapsam?
Hadi biraz da kayalım mı?
Ne?
Kayalım mı?
Hayır anne, birazcık kullan.
Tamam. Peki bakalım. Gel.
Şimdi benim.
Atlayabilirsin. Hoppa, aferin sana. Atlı karınca zamanı. Bin bakalım üzerine. Aa, çok ağır. <laughs> Çok ağır.
Ama düşüyorum ben, düşüyorum.
Neden moru seçtin? Sen moru çok mu seviyorsun?
Evet. Şimdi bunu benim. Şimdi.
Ben sarıya mı bineyim?
Hadi bunları kayacaklar.
Ben turuncuyu beğeniyorum.
Ben de mor.
Sarıya da Elçin binsin mi?
Ay ama şimdi düşüyor.
Efendim?
Ay şimdi düşüyor ama.
Düşüyor mu?
Evet.
Düşer mi diyorsun?
Evet.
Düşmez ya. Bir şey olmaz.
Ama sen tut o zaman.
Tutayım mı? Tamam.
Bence tutsun.
Tutalım. Aa, afacan geldi. Bakar mısın? Binecek misin? Hadi bin bakalım. Binemedin mi? Binemedi. İnelim mi buradan?
Yenirim.
Hadi in bakalım.
Anne ben yenemem.
Sen mi inemezsin? Aa.
Anne ben bunu bineceğim.
Tamam.
İşi bineceğim ben.
Ecren, buna binebilirsin. Bak mor bu. Bu mor. Mora binebilirsin. Teşekkür ederiz.
Alıyorum Defne'yi.
Sağlam bakayım.
Bitti. Emziği düşürmüşsün kızım.
Nerede buldun?
<laughs> Nerede oldu?
<laughs>
Arkanızı topluyorum, arkanızı.
Anne.
Tatil yapmıyorum, arkanızı topluyorum.
Beni sağlar mısın?
Sallar mıyım? Sallarım.
Hayır baba, bunu sağlarsın. Ya baba bunu sağlayacaksın. Bunu sağlayacaksın.
Sıcak kızım, sıcak.
Sıcak değil.
Götürme.
Ecren pijamaskeliler boyamış babası.
Ne?
Pijamaskeliler kahraman.
Hani?
Ama bulamadık, kaybolmuş.
Kim söyledi?
Ablalar söyledi.
Öyle
Baba baba ben yok. Ben oyuncaklar sağlamak istedim.
İşte kendi salla. Hadi salla.
Hayır, bunu sağlamam baba. Bunu istemedim ben. Bunu
Ecren mızmızlık yapıyor. Evet.
istedim ben.
İmtihandayız şu an. <laughs>
<laughs>
Ona bir o bebeklerin bak kenar bak.
Hayır.
O bebeklerin. Ecren o bebek.
Ama benim kızım da bebek babası.
Ay senin gözüne. Tamam.
Bunu almazlar beni.